Merhaba, Yakup Bey evde değil mi? Tabii. Tamam, mersi. Merhaba.
Hoş geldiniz avukat hanım.
Nasılsınız?
İyi haberler getirdiniz inşallah.
Ona siz karar vereceksiniz.
Buyurun.
Ejder'le Gülperi birliktelermiş. Yan yanalar yani.
Nasıl yani? Ya torunumdan başka anasını da mı kaçırmış herif?
Tam detayları bilemiyoruz. Tek bildiğim birlikte oldukları. Polis muhtemelen şimdiye dek yerlerini tespit etmiştir bile, yakalanmıştır.
Peki Can, torunum, o da orada mıymış?
Maalesef onu da tam bilemiyoruz ama bulurlar yakında onu da.
Ejder'in ipin ucundan Gülperi'yi çekeceği belliydi. Hep bundan bu terane. Canı sever amcası. Daha önce haberim olsaydı dikilirdim karşısına, asla izin vermezdim.
Şimdi bu kaçırılma olayında sizin polisle işbirliği yaptığınız aşikar. Ejder'i saklamadınız, ona hiçbir destekte bulunmadınız.
Haşa, tövbe.
Peki Gülperi, çocuklarına bakmakla yükümlü olan Gülperi annesi. Sizce bu işte hiçbir ihmali yok mu?
Bu işin sonunda hayır var değilsen bana, ha?
Gelmeden önce araştırdım. Can okul çıkışı kaçırılmış. Ablasıyla eve gitmesi gerekiyormuş. Ablasının voleybol antrenmanı varmış, olabilir. Peki bu sırada annesi neredeymiş? Evde.
Ya bu sadede gel, heyecandan gebereceğim.
Yani demek ki Gülperi çocuklarına sahip çıkamıyor, koruyamıyor. Mahkemeler bu hikayeleri çok sever.
Sen var ya sen, alıcın o çocukları va. Zırnık kadar şüphem yok. Zehirsin sen, zehir.
Beyim, polisler geldi, bahçedeler. Seninle konuşmak istiyorlar.
Ejder'i yakaladılar. Yakaladılar. Ne oldu? Buldunuz mu?
Evet.
Neredeymiş? Onu bir elime geçireyim. Eşek sudan gelene kadar evire çevire devlet en ağır cezayı kessin.
Yakup Bey, buraya gelme sebebimiz başka. Başınız sağ olsun.
Anlayamadım. Af buyurun. Kim vefat etmiş?
Oğlunuz Ejder Taşkın.
Yakup Bey.
Yakup Bey, iyi misiniz? Emin misiniz? Kesin mi?
Evet. Ama yine de teşhis için aileden yardım isteyeceğiz. Yakup Bey. Yakup Bey.